Bozdoğan Belediye Başkanı Mustafa Galip Özel bir yıllık çalışma sürecini tamamladı. Ne düşünüyorsunuz?
O benim arkadaşımın oğlu. Abimin oğlu. O kadar yakın bir dost. Çalışması, her şeysi. Bak şurası yıllardan beri böyle bir görüntü olmadı. Çalışması, her şeysi yerinde. Bu kadar biliyorum. Bir sene geçkindir de felç geçirdiğim için sağa sola yürüyemiyorum. Şuraya yukarı kadar gidiyorum. Artı eksi ekmek alıp geliyorum, bir şey alıp geliyorum. Gezinti hareketlerine kendimi çalıştırmaya çalışıyorum. Başka bir durumum yok.
Geçmiş olsun. Peki Mustafa Galip Özel'in hangi çalışmalarından memnunsunuz?
Şehrimizin içerisine gereken bakımları yapabildiği kadar yapıyor. Önce bu kadar bakım yoktu. Önceki başkan. Onu zaten sevmedim. Bu kadar. Kahvelere 5 seneden beri kahvelere çıkmıyorum. Oturup burası benim kahvem. Açık çekim bak. Oturduğum yerde 5 seneden beri kişiliğimle kimseyi kırıcı hareketlerden kızdım ve çekildiğim için ve burada enerjimden ve gücümden, her şeyimden bak ot çıkıyor. Bak buraları göster. Buraları da göster. Yani bunu da bir anlam verebilir misiniz? Bak çiçekleri gördün mü? Üstüne bastım bak biraz. Çiçekleri gördün mü? Bu benim oturduğum yerde alan, enerjimden alan, kişiliğimden alan bir yeşillik. Bu kadar.